İrlanda Hollanda'ya yenilirse Euro iki bin yirmi dörde katılıyor. Euro iki bin yirmi dört elemelerinde ilginç bir maç bizi bekliyor. B grubunda yer alan İrlanda, turnuvaya katılım şansını sürdürmek için Hollanda'ya yenilmek zorunda. Grupta altı puanla dördüncü sırada bulunan ve gruptan çıkma şansı kalmayan İrlanda, on iki puanla ikinci sırada yer alan Hollanda'ya yenilirse UEFA Uluslar Ligi'nde playoff hakkı elde ederek turnuvaya katılma şansı kazanacak. Bu durum U E F A'nın yeni kuralı nedeniyle yaşanıyormuş. İrlanda Uluslar Ligi'nde Yunanistan'dan daha üst sırada yer alıyor ve playoff'ta onları geride bırakacak. Bu nedenle İrlanda'nın bu akşam Hollanda'ya kaybetmesi gerekiyor. İrlanda eğer galip gelirse Hollanda'nın Yunanistan'ın üzerine çıkması mümkün olmayacak. Bu da İrlanda'ya playoff oynama yolunu kapatacak. Kazanırsa playoff'a kalamıyor. Kafam çorba oldu resmen. Neyse, destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız Bay Ceykıp çok sevinir.